Buraları almazsın. <laughs> Ya ne oldu, ne oldu?
Oğlum.
Nefs.
Yoruluyorum.
Hemen başladı kanka. Başlattın mı? Mevsim rüzgarları ne zaman eserse. Ananı sikeyim.
1, 2, 3.
Mevsim rüzgarları ne zaman eserse o zaman hatırlarım çocukluk rüyalarım, şeytan uçurtmalarım. Kadın geliyor. Nasıl duruyorum? Evet, amına koyayım, pardon, kaçırdım, özür dilerim.
2, 3. Bir dakika.
Onun interneti mi?
Biraz senin
Heh. Mevsim rüzgarları ne zaman eserse o zaman.
Anıl.
Sus.
Lan sustu o, sussana.
Hırlıyor bir de ya. Yapma geri.
Yapma.
Akşama doğru azalırsa yağmur, Kız Kulesi ve adalar.
Başlatma.
Hadi.
Dur. Bu biraz geriden başlıyor, haberin olsun.
Sen başlat kanka. Kesersin. Anıl. Bir dakika, pardon, özür dilerim.
Maskeni taksana.
Ne yaptın <laughs> Oğlum yemin ederim şey yapalım.
Maskeni tak. Maskeni tak. Tamam, maskeni taksın.
Hiç sikerim Arda'yı benim üzerime
Kanka. Hayır, Arda'yı senin üzerine salmıyorum bak. Niye biliyor musun?
Vallahi dalacağım sana şimdi ya.
Bak sen şöyle açtın ya.
Evet.
<laughs> Sen de hafif bir tebessüm görünce gülmem geliyor.
Tamam hadi.
Gözümü kapatıp söyleyeceğim.
Bence de açma amına koyayım gözünü.
Ben de kapatacağım.
Anıl sen buraya bak amına koyayım. Bakma oraya.
Kanka oraya bakıyorum zaten.
Tamam hiç bak, hiçbir yere bakma. Sen de kapat gözünü.
Tamam bunu dedim.